Bir başka konu, sosyal medyada yaptığı bir paylaşım nedeniyle kamyoncu bir yurttaşımız, esnafımız hakkında tahkikat başlatılmıştır. Bu yurttaşımızın canı yanmış, sahipsiz kalmış ve canı burnunda. İçişleri Bakanı kamyoncu vatandaşımızın yaptığı paylaşımın milleti tahrik ettiğini söylüyor. Şimdi tabii insan şunu merak ediyor. Acaba millet test kitlerini bulamazken evinde kutu kutu test kitleriyle oynayanlar, satılması kesinlikle yasaklanan bu tanı kitleri için internette sipariş toplayanlar, bunları pazarlamaya çalışanlar hakkında hangi tahkikatı başlattınız? Yoksa bunlar ne de olsa bizim çocuklar denerek sırtları mı sıvazlanıyor? Canı burnunda, ekmeğinin peşine düşmüş sıradan insanların paylaşımları milleti tahrik etmez. Milleti ne tahrik eder? Sayın Bakan, ben size söyleyeyim. Milleti vatandaşın canı burnundayken yandaşın cebini doldurmak için yapılan maskeli Kanal İstanbul ihaleleri tahrik eder. Millete cumayı kılma dedikten sonra saray camiinde saray elitleriyle V I P namaz kıldırmak tahrik eder. Milleti test kitleri ve tıbbi malzemeler üzerinden yapılan kriz fırsatçılığı tahrik eder. Milletin tahrik edilmemesi için ekmeğinin derdine düşmüş emekçilerimizi bırakın, asıl bu odaklarla ilgilenin. Ne olursa olsun biz yaşadığımız bu zor günleri aklın ve bilimin yol göstericiliğinde ve güçlü bir toplumsal dayanışmayla aşacağımıza inanıyoruz. Mücadelenin daha iyi yapılması için eleştirilerimizi kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Karar alıcılara yol göstermek için elimizden geleni yapacağız. Bu salgınla mücadelede yapıcı olacağız. Değerli basın mensupları, devlet neden var? Devlet bugünler için var. Hele sosyal devlet tamamen bugünler için var. Devlet vatandaşlarının canını ve sağlığını bugün korumayacak da hangi gün koruyacak? Son dokuz yıldır devletimiz milletimizden kestiği vergilerle dört milyona yaklaşan Suriyeli için kırk milyar dolardan fazla para harcadı. Sınırın öte yakasındaki Suriyelilere harcanan milyarları saymıyoruz bile. Şimdi aynı devlet sadece bir hafta kendi milletine bakamayacak durumda mı? Yine bu devlet geçilmeyen köprü ve otoyollar, uçulmayan havalimanları ve yatılmayan şehir hastaneleri için bir avuç müteahhidin cebine milyarları aktarıyor. Şimdi aynı devlet sosyal devlet olup işini kaybeden esnafa, sanatkara, kapısına kilit vuran KOBİ'ye, yoksula, işsize birkaç ay destek olmayacak mı?
Değerli basın mensupları, ekonomi sadece bir bilim dalı değildir. Ekonomi ve ekonomi politikası aynı zamanda bir tercih ve kaynak ayırma meselesidir. Kaynaklar elbette sınırlıdır. Mesele sınırlı kaynağı nereye kullandığınızdır. Kaynaklar şimdi milletimiz için kullanılmalıdır. Fakir fukara bir yanda ödenecek fatura ve kiraları düşünürken diğer yandan evinde oturamaz. Devlet fakir fukaraya, garip gurebaya bakmak, salgının yayılmasını engellemek için evde tuttuğu fakir fukaraya gereken desteği vermek zorundadır. Evet, evde hayat var. Ancak evde hayat var diyerek millet bir başına bırakılamaz. Millet kırk katır ile kırk satır arasına sıkıştırılamaz. Vatandaşı sağlığı ile işi, aşı arasında bir tercihe zorlayamayız. Millet evde oturduğunda işini aşını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyaysa o insanı evde tutamazsınız. Vatandaşa sağlığı için evde oturduğunda işini aşını kaybetmeyeceğinin garantisini vereceksiniz. Bunu vermeden evde hayat var diye slogan atmak sadece idari maslahattır. Yarın bir gün hiç kimse biz uyardık ama millet uyarılarımızı dikkate almadı diyemez, dememelidir. Suçu milletin sırtına bırakmamalıdır. Bu nedenle iktidarın adım atmakta geç kaldığı bir diğer konu da ekonomidir. Ekonomide işçilerimizin, işverenlerimizin, KOBİ'lerimizin derdine derman olacak, üretim tabanımızı ve istihdamı koruyacak tutarlı, gerçekçi bir program halen açıklanmamıştır. Bu nedenle ekonomik kayıplarımızın ağırlaşması riski her geçen gün biraz daha artmaktadır. İktidar ekonomik istikrar kalkanı gibi yaldızlı bir isim vererek, kapağına da yüz milyar Türk lirası yazarak adı var kendi yok bir paketi açıklamıştır. Bu paket olağan koşullarda durgunluğa girmiş bir ekonomide bugüne kadar alışıldık pansuman tedbirleri ve aspirin tedavisinden farklı bir takım şeyleri önermemektedir. Bu pakete ilişkin görüş ve eleştirilerimizi kamuoyuyla daha önce paylaştık. Eleştirilerimizden bir tanesi de yurt içi uçuşlarda katma değer vergisi indiriminin derde derman bir tedbir olmadığıydı. Millete hem bir yandan evde kal diyeceksiniz, diğer yandan yurt içi uçuşlarda katma değer vergisini yüzde on sekizden yüzde bire indirdik diye tedbir önereceksiniz. Bu indirim güya bir Nisan'da başlayacaktı. Ama daha indirimli uçuşlar başlayamadan yurt içi uçuşlara sınırlama ve yasaklar getirildi. Havada açıkçası uçak kalmadı. Saray olağan dışı koşulları göremediği ve soruna hakim olamadığını bu tür uygulamalarla gösteriyor. Bu da Türkiye'ye yönelik risk algısını daha da arttırıyor.
Benzer bir tedbir konut kredilerinde de kredi tahsis limitlerinin arttırılmasıydı. Korona kriziyle konut kredilerindeki limiti arttırarak mücadele eden ilk ve tek, dünyada ilk ve tek ülke biz olduk. Açık söylüyorum, tekrarlıyorum, bu tür uygulamalar bu ülkeyi yönetenlerin bu konuyu hafife aldığını, olağan dışı koşullarda yaşadığımızı görmediğini ve soruna hakim olmadığını ortaya koyuyor. Bu Türkiye'ye yönelik risk algısını daha da artırıyor. Bu nedenle iktidar alınganlık göstermesin. Biz bir tedbir paketi önerdik. Uluslararası uygulamaları inceleyen kapsamlı bir raporu da kendilerine gönderdik. Millet İttifakı'nın değerli liderleri ve sözcüleri, yine diğer partilerin yetkilileri tedbir önerilerinde bulundu. Zahmet edip bunları bir incelesinler. Yine bazı saygın iktisatçılarımız da görüşlerini dile getirdi. Tüm bu görüşleri ve uluslararası uygulama örneklerini de dikkate alarak gerçekçi, tutarlı bir program hazırlamasını, hazırlamanın zamanı gelip geçmektedir. Değerli basın mensupları, içinden geçtiğimiz olağan dışı süreç, olağan dışı tedbirleri ve olağan dışı harcamaları gerektiriyor. Diğer ülkeler vatandaşlarını ve ekonomilerini koruyabilmek için trilyonlarca dolarlık paketler açtılar. Devletler mali imkanlarını genişletmek için para basmak dahil her türlü tedbiri alıyorlar. Ancak bizim mali alanımız bugüne kadar uyguladığımız yanlış politikalar nedeniyle son derece sınırlı. Bizde bir yandan işsizlik rekorlar kırarken enflasyonumuz çift hanelerde. Dış borcumuz ve ekonomide dövize bağımlılık, yani dolar koliklik olayı son derece vahim. Net döviz rezervlerimiz ise yirmi milyar doların altında. Ve bu dövizler, bu döviz rezervleri dahi emanet. Swapları düştüğümüz zaman döviz rezervlerimiz negatif oluyor. Şimdi bu mali imkanları genişletmek için eğer biz de para basacaksak bu paraların dövize kaçmaması için gerekli tedbirleri de mutlaka almalıyız. Kaş yapayım derken göz çıkarılmamalı. Ancak üretim tabanında kalıcı hasarları önlemek, işçisiyle, işvereniyle, işletmesiyle üretim gücümüzü yitirmemek için de hızla ve olağan dışı tedbirleri tekrarlamıştım, almak zorundayız. Pansuman veya aspirin tedbirlerine değil, teknik kalitesi yüksek, güven veren bir programa ihtiyacımız var. Bu program toplumun tüm kesimlerini, tüm ekonomik ve sosyal katmanları temsil eden Ekonomik ve Sosyal Konsey'de bir an evvel tartışılmalı.
Ekonomik ve sosyal hayatın tüm temsilcilerinin olduğu bu kurulda toplumun ortak aklının süzgecinden geçmeli. En geniş uzlaşma sağlanmalı. Tek adam üslubuyla, aspirin tedavisi ve pansuman paketleriyle bu olağanüstü koşullardan çıkmak mümkün değildir. Onun için söylüyoruz, Ekonomik ve Sosyal Konseyi toplayın. Bu bir anayasal kuruluş. Bakın, uzlaşmayı sağladığınız zaman programınız da başarılı olur. Ancak bu şekilde hem millete hem dünyaya güven verebilirsiniz. Ve toplumun tüm kesimlerinde programa uyum maliyetinin en adil şekilde paylaşıldığının kabulünü sağlayabilirsiniz. Değerli basın mensupları, zor günler aynı zamanda dayanışmanın arttırılması gereken günlerdir. Ev sahibi kiracısına, alacaklı borçlusuna, işveren işçisine ve elbette devlet milletine yardımcı olacak. Salgın nedeniyle berberden kahveciye, garsondan terziye pek çok kişinin ekmek teknesi kapandı. Şimdi bu insanlara kim sahip çıkacak? Elbette sosyal devlet sahip çıkacak. Belçika devletine bakın. Tam da böyle yapmış. Diğer desteklerin yanı sıra kapanan berber ve kuaförlere iki bin avro, kapısını kapatan diğer işletmelere dört bin avro nakit desteğinde bulunmuş. Saray ise kepenk kapatmış esnafa Halk Bankası'ndan kredi veriyor. Yetmiyor, bir de bu krediyi verirken teminat istiyor. Adam da teminat falan kalmamış ki. Ama Allah'tan bizde milletimizin feraseti ve belediyelerimizin hassasiyeti var. Gelirinden ve işinden olan tüm küçük esnaf ve sanatkarlarımıza, emekçilerimize yardım etmek amacıyla belediyelerimizin başlattığı Dayanışma için Tek Yürek kampanyalarına destek bekliyoruz. Bu vesileyle belediyelerimize ve sosyal medyadan buna benzer başka kampanyaları gerçekleştiren duyarlı yurttaşlarımıza tüm kalbimizle teşekkür ediyoruz. Bizim belediyelerimizin, bir kere daha bunu tekrarlıyorum, belediyelerimizin yönettiği yerlerde hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecektir. Genel Başkanımızın belediyelerimize vermiş olduğu talimat budur. Ancak toplum olarak bizim gösterdiğimiz duyarlılığı, toplumun geniş kesimlerinin gösterdiği duyarlılığı göstermesini istediğimiz başka kesimler de var. Her şeyden önce devletten milyarlarca dolarlık iş alan bir avuç yandaş müteahhidin bu zor günlerde milletimizin yanında olduğunu görmek istiyoruz.
Bu beyler en azından bu yıl geçilmeyen köprü ve otoyollar, kullanılmayan havaalanları ve yatılmayan şehir hastaneleri için hazineden tek kuruş garanti istemeyeceklerini, garanti parası istemeyeceklerini açıklasınlar. Böylece milyarlarca liranın millet için kullanılmasına izin versinler. Yine bu dönemde pek çok küçük ve orta boy işletmemiz büyük sıkıntı çekiyor. Ve bu işletmelerimiz ödedikleri aidat ve üyelik ücretleriyle pek çok çatı örgütünü finanse ediyorlar. Başta TOBB, TESK ve onlara bağlı odalar olmak üzere üyelerinden kestikler, kestikleri paralar sayesinde banka hesaplarında milyarlarca milyarlar biriken kuruluşlarımız var. Bu paralarla kuleler diktiler. Devlete istendi helikopterler aldılar. Şimdi bu paraları üyelerinin ihtiyaçları için kullandırma zamanıdır. Öyle kredi mredi de değil, doğrudan nakit desteği olarak. Gün dayanışma günü ise herkes taşın altına elini sokacak. Değerli basın mensupları, kuşku virüsünün panzehiri saydamlıktır. Saydamlık hastalıkla mücadelede en önemli ilaç olan güvenin temelidir. Geçtiğimiz günlerde Erdoğan ve Sağlık Bakanı Koca'nın açıklamaları arasındaki farklar bu güvenin sarsılmasına neden olmuştu. Kuşku virüsünün büyüyüp tüm toplumu sarmasına asla izin verilmemelidir. Uyarılarımızın ardından Sağlık Bakanlığı korona hastalarını, vefat ve test sayılarını ayrı bir dijital mecradan gün gün açıklamaya başlamıştır. Bu doğru bir adımdır. Ancak yeterli değildir. Diğer pek, diğer pek çok ülkede olduğu gibi il bazında hasta ve kay- ve kaybettiğimiz yurttaşlarımızın sayıları da kamuoyuyla paylaşılmalıdır.